Pazartesi yaptığımız güncel mevzuat bilgilendirmesiyle karşınızdayız. Antrepoda kağıtsız beyanname uygulamaları hakkında bir yazı yayınlandı. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan yazıda kağıtsız gümrük işlemleri projesi kapsamında antrepo beyannamesi ile ilgili tüm işlemlerin kağıtsız ortamda yürütülmesi çerçevesinde yetmiş bir ve yetmiş iki rejim kodlu antrepo beyannamelerine ilişkin olarak daha önce belirli gümrük idarelerinde yapılan işlemlerin üç sekiz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle tüm gümrük müdürlüklerinde yapılacağı belirtilmiştir. Bilindiği gibi kağıtsız gümrük işlemleri projesi ihracat beyannameleri kapsamında başlamıştı. Şimdi süreç içinde antrepo beyannamesi de bu kapsama dahil edileceğini söyleyebiliriz. Başlangıç tarihi de üç Ağustos iki bin yirmi bir olacak. Oyuncak ithalatı gümrük işlemlerini gerçekleştirmeye yetkili gümrük müdürlüklerine yeni bir gümrük idaresi eklendi. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile Avrupa Birliği menşeli olmayan oyuncak cinsi eşyanın serbest dolaşıma giriş işlemlerini yapmaya yetkili gümrük idarelerine Sinop Gümrük Müdürlüğü eklenmiştir. Plastik atıkların ithali hakkında bir yazı yayınlandı. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile otuz dokuz on beş on GTİP altında yer alan etilen polimerlerden olan plastik döküntü, kalıntı ve hurdaları ithali yasak atıklar listesinden çıkarılarak ithali uygunluk denetimine tabi atıklar listesine eklenmiştir. Vietnam menşeli bazı çelik boruların ithalinde dumping uygulamasına karar verildi. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti menşeli yetmiş üç sıfır altı kırk yirmi, doksan çift sıfır ve yetmiş üç sıfır altı kırk seksen doksan çift sıfır GTİP'ler altında yer alan diğerleriyle yetmiş üç sıfır altı altmış bir on GTİP altında yer alan paslanmaz çelikten olanlar cinsi eşyanın Türkiye'ye ithalatında aşağıdaki tabloda gösterilen oranlarda dumpinge karşı önlemin uygulanmasına karar verilmiştir. Dumping tablosuna bir bakalım. Görüldüğü üzere oranlar yüzde on dokuz nokta altmış dört ila yüzde yirmi beş arasında, S I F bedelin yüzde yirmi beşi arasında değişmekte olduğunu görüyoruz. Demir ve çelik halatlara uygulanan dumpinge yönelik nihai gözden geçirme soruşturması açıldı. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile Çin ve Rusya Federasyonu menşeli yetmiş üç on iki on seksen bir, on seksen üç, on seksen beş, on seksen dokuz ve on doksan sekiz GTİP'ler altında kayıtlı demir veya çelikten halatlar ve kablolar, ürününe yönelik yürürlükte bulunan dumpinge karşı kesin önlemlere ilişkin olarak nihai gözden geçirme soruşturması açılmasına ve halen yürürlükte bulunan önlemin soruşturma sonuçlanıncaya kadar yürürlükte kalmaya devam etmesine karar verilmiştir. Halihazırda uygulanan önlem sıfır nokta beş ila bir Amerikan doları arasında değişmektedir. Kilogramına sıfır nokta beş ila bir Amerikan doları arasında değişmektedir. Motosiklet lastiklerine uygulanan dumpinge yönelik nihai gözden geçirme soruşturması açıldı. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile Çin Tayvan'ı ve Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti menşeli kırk on bir kırk GİTİP altında yer alan motosikletlerde kullanılan kauçuktan yeni dış lastikler, kırk on üç doksan çift sıfır çift sıfır on bir GİTİP altında yer alan motosikletlerde kullanılan kauçuktan iç lastikler ve seksen yedi on dört on otuz çift sıfır çift sıfır GİTİP altında yer alan tekerlekler ve bunların aksam parça aksesuarları ürününe yönelik yürürlükte bulunan dumpinge karşı kesin önlemlere ilişkin olarak nihai gözden geçirme soruşturması açılmasına ve halen yürürlükte bulunan önlemin S I F bedelinin yüzde altısı ile kırk dokuzu arasında olan önlemin soruşturma sonuçlanıncaya kadar yürürlükte kalmaya devam etmesine karar verilmiştir. Bir başka nihai gözden geçirme soruşturması bisiklet lastiklerine açıldığını görüyoruz. Bunlar da yine aynı şekilde Çin Tayvan'ı, Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti, Sri Lanka Demokratik Sosyalist Cumhuriyeti menşeli olan kırk on bir elli GİTİP altında yer alan bisikletlerde kullanılan kauçuktan yeni dış lastikler, kırk on üç yirmi GİTİP altında yer alan bisikletlerde kullanılan kauçuktan iç lastikler ve seksen yedi on dört doksan dokuz doksan GİTİP altında yer alan diğerleri aksam ürününe yönelik yürürlükte bulunan dumpinge karşı kesin önlemlere ilişkin olarak nihai gözden geçirme soruşturması açılmasına ve halen yürürlükte bulunan önlemin soruşturma sonuçlanıncaya kadar yürürlükte kalmaya devam etmesine karar verilmiştir. Halihazırda yürürlükte bulunan önlem kilogram başına sıfır nokta yetmiş üç ila iki nokta sıfır iki Amerikan doları arasında değişmektedir. Duvar kağıdı ithalatında uygulanan ek mali yükümlülük uygulamasının uzatılmasına karar verildi. Halihazırda üç yıldır uygulanan bir ek mali yükümlülük uygulaması vardı. Bu uygulamanın devamına karar verilmiş. Resmi gazetede yayınlanan karar ile kırk sekiz on dört yirmi, kırk sekiz on dört doksan on ve kırk sekiz on dört doksan yetmiş on çift sıfır GİTİP altında yer alan ürünlerin ithalatında uygulanan korunma önleminin aşağıda yer alan tabloda gösterildiği şekilde üç yıl süreyle uzatılmasına karar verilmiştir.
Hali hazırda üç nokta yirmi beş Amerikan doları kilogramı başına bir önlem uygulanmaktadır. Görüldüğü üzere dönem başına iki bin yirmi bir ile yirmi iki arasında üç Amerikan doları, iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç arasındaki periyotta iki nokta yetmiş beş Amerikan doları ve iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasındaki son periyotta da kilo başına iki buçuk Amerikan doları ek mali yükümlülük uygulanacak diyebiliriz duvar kağıtlarına. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Verilen bilgilerin detaylarına ulaşmak için web sitemiz w w w nokta mentor gümrük nokta com nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi haftalar dilerim.